Gerçekten bir numaralı teknoloji cahilisin. O güvenlik kamerası, kamera.
Kamera mı?
Sen ne cüretle buraya güvenlik kamerası takarsın söyle.
Ne oluyor burada? Ne vardı?
Kamera mı?
Oh hayır.
Aa evet. Sadece buraya değil, evin her yerine taktırdım. Artık herkes her şeyi öğrenecek.
Sen benim evimde ne saçmalıklar başlattın öyle?
Bu daha başlangıç. Esas eğlence tabii ki seçmenler de bu evdeki her şeyi gördüklerinde başlayacak. Biliyor musun Rajeev? Halk seninle beni Romeo ve Juliet gibi görüyor. Duydum ki halk bizi birlikte görmekten hoşlanıyormuş, hem de çok. Harika değil mi? Artık herkes bizi her an görebilecek. Günde yirmi dört saat. Ve bu sayede halkla birlikte seçmenlerin de seninle her zaman bağlantıda kalabilecek. Harika değil mi? Senin her hareketini takip edebilecekler. Böylece seni en doğal halinle görebilecekler. Yani herkes her şeyi görecek.
Öyle bir şey olmayacak. Çünkü şimdi bütün bu kameraları parçalayacağım. Ramu!
Sakın! Eğer bir şey yapmaya kalkışırsan... A, hadi hadi, canlı yayın başladı. Hadi hepiniz telefonlarınızı açın çabuk. <clears throat> Rajeev, nasıl görünüyorum, iyi miyim? Arkadaşlar, başlıyoruz. Rajeev Narayan Chandel'in hayatı artık herkes için açık bir kitap gibi olacak. Bundan sonra hepiniz Rajiv'in sadece muhteşem bir lider değil, aynı zamanda harika bir eş, baba ve evlat olduğunu öğreneceksiniz. Aile adamı Rajeev. Geliyoruz dostlar. Ben ve Rajeev ikimiz birlikte Rajiv'in su ve doğalgaz hizmeti için söz verdiği bölgeye geliyoruz. yirmi dört saatlik süre vermiştik ve şimdi siz de Rajiv'in sözünü nasıl tuttuğuna tanık olacaksınız. Görüşmek üzere.
Tamam, gidelim o zaman. Madem kameraları bu kadar seviyorsun, yüzünü göstermek istiyorsun, o zaman bugün halka gerçek yüzünü gösterelim. Hadi.
Nasıl bir lider istiyoruz?
Rajeev Chandel gibi.
Rajeev Chandel gibi.
Rajeev Chandel.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Rajeev Chandel.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Bana sadık kalsan iyi olur. Gerçi sadık kalmaktan başka çaren de yok.
Bugün Muzaffarpur Sardar halkının sadece beni değil, ailemi de görme şansı bulduğu için çok mutluyum. Bugün su ve doğalgaz hizmetinin açılışını yapmak için burada toplandık. Siz de biliyorsunuz ki yirmi dört saat sözü vermiştik ve hepimiz burada toplanmışken benden desteğini hiçbir zaman esirgemeyen güzel ve yetenekli eşim Hansini'den bugünkü yemekleri pişirmesini rica ediyorum. Ve hepimize hizmet edip güzel bir ziyafet verecek. Bu yemek sadece benim için değil, bugün burada bulunan herkes için olacak. Hansini Devi bugün hepimiz için yemek pişirecek. Ve şunu bir kez daha anlayacaksınız ki ben de sizler kadar sade ve basit bir adamım. Ne oldu? Yüzüm birden soluverdi. Madem artık her şeyi açık yaşıyoruz, herkes aşçılık yeteneklerini görsün değil mi? Hansini
Çok
Çok
Chandel!
yaşa.
yaşa.
Hansini Chandel.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Aslında Hansini hiç yemek yapamaz.
Evet anne. Rajeev o yüzden bunu yaptı ya. Ablam güya çok akıllı geçiniyor ya. İşte bu onun cezası.
Bu biber mi, safran mı? Tuz nerede? Bunlardan hangisi zerdeçal? Bu zerdeçala benziyor ama üzerindeki çubuklar ne? Biraz da un ekleyelim.
Bak bakalım şimdi onun imajını nasıl mahvediyorum. Gerçek yüzünü herkes görecek demiştim. Bugün maske düşecek, bütün gerçekler ortaya çıkacak.
Unu ekledim ama ne yaptığımı hiç bilmiyorum. Ben yemek yemeyi bilirim, pişirmeyi değil. Biraz da su koyalım.
Buna başka bir şey ekleyecek miydik? Bu yaprak ne işe yarıyor? Ağaçtan mı toplamışlar? Bunu da koyalım. Ne yapacağım? Bu böyle olmaz ki. Ne yapacağım? yirmi dört saat neredeyse doldur Rajeev. Buraya yapmaya geldiğimiz işi yapmamız gerekiyor hadi. Sen git su ve doğalgaz hizmetinin açılışını yap, tamam mı? Ben de o zamana kadar burayı hallederim. Bütün yemekleri pişiririm. Git hadi, halk seni bekliyor hadi.
Evet, buyurun efendim. Açılışı kendi ellerinizle yapın. Buyurun lütfen.
Bugün verdiğiniz bütün sözleri yerine getirdiniz efendim. Buyurun.
Tamam, gidelim.
Nasıl bir lider istiyoruz?
Rajeev Chandel gibi.
Nasıl bir lider istiyoruz?
Rajeev Chandel gibi.
Nasıl bir lider istiyoruz?
Rajeev Chandel gibi.
Bu ne efendim?
Sahte var.
Bu ne? Su neden akmıyor?
Efendim şey...
Efendim şey ne? Su neden akmıyor?
Efendim biz...
Biz ne demek? Cevap ver.
Efendim inanın müteahhitin bütün parasını ödedik.
Peki müteahhitten kim sorumlu? Ben bu sorumluluğu kime verdim? Bana cevap ver Avdeş. Su neden akmadı yoksa...
Efendim Gayatri Devi. Sanırım bu Gayatri Devi'nin işi efendim.
Seçim dönemindeyiz Rajeev. Seçim kampanyaları oldukça masraflı ama hayat çok ucuz. Dikkat edin.
Burada olanlar yüzünden hepinizden özür diliyorum. Lütfen beni affedin. Size söz veriyorum, bunun sorumlusu her kimse. Karşınıza çıkaracağım. Bunun nedenini bulacağım. Ve bir şey daha. Rajeev Narayan Chandel size söz veriyor. O ve ailesi siz ne kadar su kullanıyorsanız o kadar su kullanacak. Sizin su için çektiğiniz çileyi ben ve ailem de çekecek.
Rajeev Narayan Chandel olarak yemin ediyorum. Beni affedin.
Yaptığınız bu açıklama siyasi bir gösteri mi?
Hansini Devi evimize güvenlik kameraları yerleştirdi. Artık bu bir siyasi gösteri mi yoksa gerçek bir söz mü? Buna siz karar vereceksiniz.
Rajeev delirmiş. Kim böyle bir açıklamayı yapar ki?
Halkın gerçek hizmetkarları. Rajeev'le gurur duyuyorum. Değil mi dev baba? Söylesene. O diğer liderler gibi sadece vaat vermekle kalmıyor. Söylediğini yapıyor. Hah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.